Küçük kara balık şelaleden aşağı gelerek su dolu bir gölete düşmüş. Önce eli ayağına dolanmış ama sonra yüzmeye, gölette gezinmeye başlamış. O güne değin bu kadar çok suyun bir arada olduğunu görmemişmiş. Suyun içinde binlerce kurbağa yavrusu kımıl kımıl kımıldayıp duruyormuş. Kurbağa yavruları küçük karabalığı görünce alay etmeye başlamışlar. Hey, şunun haline bak. Sen de kimsin? Nasıl bir yaratıksın? Küçük kara balık onları baştan aşağı şöyle bir süzmüş. Sonra da demiş ki, lütfen hakaret etmeyin. Ben küçük kara balık. Hadi siz de adınızı söyleyin ki tanışalım. Kurbağa yavrularından biri, biz kepçe balıklarıyız. Birbirimize kurbağacık deriz demiş. Diğeri, soysop sahibi asiller diye eklemiş. Öteki, bizden daha güzeli bu dünyada bulunmaz diye övünmüş. Bir başkası, senin gibi biçimsiz, çirkin bir şey değiliz demiş. Küçük kara balık demiş ki, ben sizin bu kadar kendini beğenmiş olduğunuzu düşünmezdim doğrusu. Ama olsun, yine de sizi bağışlıyorum. Çünkü bu sözlerin hepsi cahillikten, bilmezliktendir. Kurbağacıklar hep birlikte, yani biz cahil miyiz diye bağırmış. Küçük kara balık, eğer cahil olmasaydınız bu dünyada pek çok farklı türde yaratık olduğunu ve hepsinin de kendi türlerini pek güzel bulduğunu bilirdiniz. Baksanıza, sizin adınız bile kendinizin değil. Kurbağacıklar fena sinirlenmişler ya, küçük kara balığın doğru söylediğini anlayınca da lafı değiştirmişler. Aslında sen boşuna çabalıyor, kendini yoruyorsun. Biz her gün sabahtan akşama kadar dünyaya dolaşıyoruz ama kendimizden ve anne babalarımızdan başka kimseyi gördüğümüz yok. Sadece küçük kurtçuklar var. Onlar da zaten yaratıktan bile sayılmaz. Küçük kara balık, siz bu göletten hiç dışarı çıkamıyorsunuz ki. Peki nasıl oluyor da bütün dünyadan söz edebiliyorsunuz diye sormuş. Kurbağacıklar da ona sormuş. Bu göletten başka dünya da mı var? Balık, en azından bu suyun buraya nereden geldiğini, nereye gittiğini ve suyun dışında nelerin olduğunu düşünmeniz gerek diye yanıtlamış onları. Kurbağacıklar, suyun dışı da ne demek? Orası da neresi? Biz hiç böyle bir şey görmedik. Haha, sen kafayı üşütmüşsün demişler. Küçük kara balık gülmüş. En iyisi kurbağacıkları kendi hallerine bırakıp gitmek demiş içinden. Ama sonra anneleriyle de bir çift laf etmenin iyi olacağını düşünüp, peki anneniz nerede diye sormuş onlara.
Birden bir kurbağanın vrak diye cırtlak sesi yükselince küçük kara balık yerinden sıçramış. Meğer kurbağa göletin kıyısında bir taşın üzerinde oturuyormuş. Sıçrayarak suya atlayıp balığın yanına gelmiş. Ben buradayım, bir emriniz mi vardı? Küçük kara balık merhaba nine demiş. Kurbağa ise şişine şişine demiş ki, şimdi kendini göstermenin zamanı mı? Seni soysuz sopsuz yaratık seni. Karşındakileri çocuk görünce başlamışsın cafcaflı koca koca laflara. Ama ben yeterince uzun bir ömür sürdüm ve bu göletten başka dünya olmadığını da çok iyi biliyorum. Haydi çek git işine ve benim çocuklarımı da yoldan çıkarmaya kalkma sakın. Küçük kara balık bu ömürlerden yüz kez de yaşasan yine cahil ve zavallı bir kurbağadan başka bir şey değilsin demiş. Kurbağa bu sözlere pek kızmış ve küçük kara balığın üzerine sıçramış. Balık ok gibi hızla uzaklaşmış ve göletin dibindeki çamuru, balçığı havalandırmış. Dere kıvrılarak suyu kat kat artarak gidiyormuş. Ama dağın tepesinden aşağıya bakıldığında ince, beyaz bir iplik gibi görünürmüş ancak. Bir yerde de kocaman bir kaya dağdan kopmuş, derenin ortasına düşmüş ve onu ikiye ayırmış. El ayası büyüklüğünde bir kertenkele karnını kayaya yapıştırmış, güneşin sıcaklığından keyif alıyormuş. Bir yandan da ileride suyun sığlaştığı yerde dipteki çakılların üzerine çökmüş, avladığı kurbağayı yiyen bir yengeci seyrediyormuş. Küçük kara balık ansızın yengeci görünce korkmuş. Uzaktan bir selam vermiş. Yengeç ona yan yan bakıp, "Oo, ne kadar terbiyeli bir balıksın sen böyle. Haydi gel yakınıma. Gel yavrucak, gel gel" demiş. Küçük kara balık, ben dünyayı gezmeye gidiyorum. Siz yengeç hazretlerinin avı olmak niyetinde de değilim demiş. Yengeç de ona, sen ne kadar korkak ve kötümsersin küçük kara balıkçık diye cevap vermiş. Bunun üzerine küçük kara balık demiş ki, ben ne kötümserim ne de korkak. Ben gözümle gördüğümü, aklımla anladığımı söylüyorum, o kadar. Yengeç pekala. Buyurun bakalım sizin gözünüz ne görmüş, aklınız ne anlamış ki sizi avlayacağımı sanıyorsunuz deyince de küçük kara balık, hadi canım şimdi bilmiyor gibi yapmayın diye karşılık vermiş. Yengeç demiş ki, bu kurbağadan mı söz ediyorsun? Çocuk olma yahu. Ben aslında bu kurbağalarla inadım, tersim. Onları avlarım. Biliyor musun? Bunlar dünyanın biricik yaratıkları olduklarını sanıyorlar. Ve de pek de mutlular. Ben de dünyanın kaç bucak olduğunu onların kafalarına sokmak istiyorum. Onun için sen korkma canım. Hadi yaklaş, yaklaş canım.
Yengeç bunları söylemiş ve başlamış küçük balığa doğru yan yan yürümeye. Yürümesi o kadar gülünçmüş ki küçük kara balık elinde olmadan gülmeye başlamış ve ona zavallı demiş. Senin daha doğru dürüst yürümeyi bile bildiğin yok. Dünyanın kimin elinde olduğunu nereden bileceksin? Kara balık yengeçten uzaklaşmış. Bu sırada suya bir gölge düşmüş ve birdenbire sert bir darbe yengeci kumların, çakılların arasına gömüvermiş. Kertenkele yengecin suratının aldığı ifadeye öyle bir gülmüş ki oturduğu kayadan bir anda kayıvermiş. Az kalsın kendisi de suya düşecekmiş. Yengeç ise bir daha dışarı çıkamamış. Küçük kara balık bir çoban oğlan görmüş. Suyun kenarında durmuş, onu ve yengeci seyrediyormuş. Derken bir koyun ve keçi sürüsü suya yanaşmış. Koyunlarla keçiler ağızlarını, çenelerini suya sokmuş. Me, me sesleri her yanı kaplamış. Küçük kara balık beklemiş, beklemiş, beklemiş. Sonunda koyunlarla keçiler sularını içmiş ve çekip gitmiş. İşte o zaman kertenkeleye seslenmiş. Kertenkeleciğim demiş, ben küçük kara balığım. Gidip derenin sonunu bulmak istiyorum. Sanırım sen akıllı ve bilgili bir hayvansın. Bunun için de sana bir şey sormak istiyorum. Kertenkele istediğini sorabilirsin diye cevap vermiş. Balık, yolda beni balıkçıl, testere balığı ve pelikandan çok korkuttular. Bunlar hakkında bir şeyler biliyorsan bana söyler misin diye sormuş. Kertenkele, testere balığı ve balıkçıl bu taraflarda bulunmaz. Özellikle de denizlerde yaşayan testere balığı. Ama pelikan biraz aşağılarda olabilir. Sakın ona kanarak kesesine girmeyesin diye cevap vermiş. Balık ne kesesi diye sormuş. Kertenkele de demiş ki, pelikanın gagasının altında bir kesesi var. Bu kese çok su alır. Pelikan suda yüzer ve bazen balıklar bilmeden onun kesesine girip dosdoğru karnına iner. Tabii pelikan aç değilse balıkları orada toplayıp saklar, acıktığında yer. Sormuş küçük kara balık. Eğer balık kesenin içine girerse bir daha çıkamaz mı? Kertenkele hayır demiş. Hiç yolu yok, çıkamaz. Bir tek yolu var. O da keseyi yırtmak. Ben sana bir hançer veririm. Eğer pelikan seni yakalarsa bunu kullanırsın. Kertenkele böyle demiş ve taşın yarığına girip ufacık bir hançerle dönmüş. Küçük kara balık hançeri aldıktan sonra, sevgili kertenkele, sen çok sevecensin. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum demiş. Kertenkele de ona teşekkür etmene gerek yok canım demiş. Bende bu hançerlerden bir sürü var. Boş zamanlarımda oturur, bitkilerin dikenlerinden hançer yaparım ve senin gibi bilgili balıklara veririm.
Küçük kara balık, benden önce de buradan balık geçti mi yani diye sormuş. Kertenkele de, evet, hem de çok geçti. Şimdi onlar kendilerine göre bir balık sürüsü oluşturdular ve balıkçıyı da usandırdılar demiş. Küçük kara balık, affedersiniz demiş. Söz sözü açıyor. Eğer ukalalığıma vermezseniz balıkçıyı nasıl usandırdıklarını sorabilir miyim? Kertenkele, onlar birlik olmuşlar ya, balıkçı ağını suya atınca ağa giriyor ve ağı kendileriyle birlikte çekip denizin dibine sürüklüyorlar diye yanıtlamış onu. Sonra da kulağını kayanın yarığına koymuş. Biraz dinledikten sonra ben artık gitmeliyim, çocuklarım uyanmıştır demiş. Kertenkele kayanın yarığına girmiş, kara balık da mecburen yola koyulmuş. Ama durmadan kendi kendine sorular soruyormuş. Acaba bu dere ırmağa dökülüyor mu? Ya balıkçılığın gücü benimkinden fazlaysa? Acaba testere balığının kendi hemcinslerini yemeye içi el verir mi? Pelikan da nasıl bir düşman ola ki? Küçük kara balık yüzerek ilerliyor, bir yandan da düşünüyormuş. Yolun her karışında yeni bir şey görüp öğreniyormuş. Artık şelalelerden takla atarak aşağı düşmeyi ve yüzmeye devam etmeyi seviyormuş. Güneşin sıcaklığını sırtında duyumsuyor ve daha çok güç kazanıyormuş. Bir yerde bir ceylan aceleyle su içiyormuş. Küçük kara balık selam vererek sormuş. Güzel ceylan, bu acelen de niye? Ceylan, avcı peşime takıldı. Bir de kurşunla yaraladı. İşte demiş. Küçük kara balık kurşun yarasının yerini görememiş ama ceylanın aksayarak koşmasından doğru söylediğini anlamış. Bir yerde kaplumbağalar sıcak güneşin altında uyukluyor. Başka bir yerde kekliklerin kahkahaları derede yankılanıyormuş. Dağ çiçeklerinin kokusu havada dalgalanıyor, suya karışıyormuş. Öğleden sonra suyun genişleyerek meşeliğin ortasından geçtiği bir yere gelmiş. Su o kadar artmış ki küçük kara balık gerçekten keyifleniyormuş. Sonra da bir sürü balıkla karşılaşmış. Annesinden ayrılalı beri hiç balık görmemiş. Birkaç tane minicik balık çevresini sarmış ve galiba burada yabancısın ha demişler. Küçük kara balık evet yabancıyım, uzak yoldan geliyorum diye cevap vermiş. Minicik balıklar sormuşlar. Nereye gitmek istiyorsun? Küçük kara balık akan bu derenin sonunu bulmak istiyorum diye cevap vermiş. Minicik balıklar sormuşlar. Hangi dere? Küçük kara balık içinde şu anda yüzdüğümüz dere diye cevap vermiş. Minicik balıklar da demişler ki biz buna ırmak diyoruz. Küçük kara balık bir şey söylememiş. Minicik balıklardan biri biliyor musun pelikan yol üzerinde oturmuş demiş.
Küçük kara balık evet biliyorum diye karşılık vermiş. Başka bir minicik balık, bunu da biliyor musun? Onun kocaman bir kesesi var demiş. Küçük kara balık bunu da biliyorum diye karşılık vermiş. Minicik balık, bunları biliyorsun, yine de gitmek mi istiyorsun diye sormuş. Küçük kara balık, evet, her şeye rağmen gitmeliyim demiş. Çok geçmeden balıkların arasında haber yayılmış. Uzak yoldan bir küçük kara balık gelmiş, ırmağın sonunu bulmaya gidiyor. Pelikandan da hiç korkmuyor. Minicik balıklardan birkaç tanesi küçük kara balıkla birlikte gitmeye heveslenmiş. Ama büyüklerin korkusundan sesleri çıkmamış. Birkaç tanesi de eğer pelikan olmasaydı seninle gelirdik ama biz onun kesesinden korkuyoruz demiş.